Koronavirüs aşılarıyla gelen müjdeli haber sonrası altın fiyatlarında ani düşüş yaşandı. Rekor üstüne rekor kıran gram altın pazartesi günü 485 liraya kadar düştü. Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanı Ali Ece, altın fiyatlarında bugünlerde hareketliliğin olduğunu söyledi.
Fiyatlar çok dalgalı. Yani 1 dakikada, 3 dakikada, 5 dakikada 3 milyon, 5 milyon oynuyor. Yani çok düşüyor, çıkıyor. Bu doların da hareketiyle çok hareketli bir günler geçiriyoruz. Ama çok hareketlilik var mı derseniz işlerde öyle bir hareketlilik yok. İnsanlar bekliyorlar. Hani ne olacağını, ne geleceğini. Ama şu an için 502 seviyelerinde devam ediyor.
Aşı ile ilgili olumlu haberler geldikçe fiyatlar düşecektir diyen Ece, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın seçilmesinin de fiyatları etkilediğini söyledi.
Aşı tamamen bulunmuş değil. Bize gelmesi artık ne kadar sürecek bilmiyoruz. O süreci takip edeceğiz ama olumlu şeyler oluyor. Olumlu haberler geldikçe fiyatlar düşecektir. Onları fiyatlamıştı. Bu seviyelere gelmesinin nedenlerinden biri de oydu yani 537-538 rekor seviyelerdi. Biden'in seçilmesiyle herhalde tahminim bu fiyatlara kadar gördü. Ama ondan sonra Biden'in kesin seçildiği haberleri gelince yavaş yavaş esnemeye başladı. İşte bu aşı haberleri de altında biraz düşüşe sebep oldu. Biraz demeyelim, bayağı düşüşe sebep oldu.
Altında son durumsa şöyle.
Küçük altın şu an için 840 lira seviyesinde ama bu 800'e kadar düşmüştü. Yarım ata dediğimiz 1680, Cumhuriyet altın dediğimiz 3330, Gremis de 8280 lira. Ama dediğimiz gibi dakikamız dakikamıza uymuyor bu aralar. Sürekli hareket halinde devam ediyoruz.